Evet evet İpek gel gel, pasta geldi, pasta geldi. Şu pastayı açın bakalım, pastayı. Yavaş yavaş. Oo, bu nasıl pasta? Altında da ne yazıyor? İpek okur musun? Senin okuma yazman var. Evet, doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğu pasta.
Mutlu yıllar İpek.
Mutlu yıllar İpek mi? Ne? Mutlu yıllar İpek, evet.
Nasılsınız?
Annesi. Evet, annesi. Aa, Barbie tam ortadan kesiyor. Hayır. Aa. Evet arkadaşlar, bugün değişik bir doğum günü yapacağız. Korona olduğu için Zoom'la doğum günü yapacağız. Burada bilgisayarımızı hazırladık. Arda ve İpek bilgisayarın başında. Arda Zoom konusunda uzmanımız. Uzun zamandır Zoom'dan ders alıyor. Şimdi bizi davetlilere bağlayacak. Evet, davetlilerden bir tanesi katıldı, Ömer Batu. Doğum günü için hazırlıklarımız böyle. Avizemize bazı süsler astık. İpek 6 yaşına geldiği için 6 balonumuzu astık. Evet. 6. İpek bana da gösterir misin 6 mumunu? Evet, 6. İpek de doğum günü çocuğu olduğu için pasta üfleme gözlüğü taktı.
Ben de ekrana şu an kalpler atıyorum.
Evet, pasta üfleme gözlüğü böyle. Evet, 6 mumumuzu pastanın üzerine takmamışız İpek.
Ama dayılarımız daha gelmedi. Aradım, açmadılar.
Ha, dayımız da bağlanacak. Evet. Ziyaretçilerimizi Zoom'a bekliyoruz. Bize birisi geldi. Evet.
Bize biri sürpriz geliyor.
Kim geldi? O anneanne geldi. Evet, İpek'in anneannesi de geldi.
Oldu.
Evet. Korona olduğu için çok fazla misafirimiz yok ama bir tek anneannemiz geldi.
Tam zamanında gelmişim.
Evet. Tam zamanında geldin.
Tam zamanında geldim.
Masamız böyle.
Şu çantamı şöyle koyayım. Koşa koşa geldim.
İçeceklerimiz, kısır var, pasta var, börek var, sarma var.
Koşa koşa. Arayayım da adam.
Bu sene böyle artık, ne yapalım? İlk defa koronalı doğum günü kutluyoruz.
Şöyle 6 tane koyayım bari bir dakika. Evet arkadaşlar, herkes hazır mı? Mumları yakıyorum. Evet arkadaşlar, herkes hazır mı? Mumları yakıyorum.
Evet, yakalım.
İpek, sen sandalyenin üstüne çık istersen gözükmüyor. Yani şöyle çömel üstünde.
İpek şarkıyı söyleyeceğiz, ondan sonra üfleyeceksin, tamam mı?
Dizlerin üstünde dur.
Hemen üfleme.
Evet, iyi ki doğdun diyeceğiz.
Evet, mumları yakalım.
Yanında
Gözlükler şahane.
Neyse be, öbür. Evet, hadi şimdi herkese iyi ki doğdun İpek desin.
Evet. 3'e kadar sayacağım, şarkı başlıyor. 1, 2, 3. 3'e kadar sayacağım, şarkı başlıyor. 1, 2, 3. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun İpek.
İyi ki doğdun İpek.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun İpek.
İyi ki doğdun İpek. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Oley!
Ömer Batu.
Oley! Kameranın karşısında Ömer Batu'ya da selam gönderiyoruz.
Sarp, Asya.
Evet. Evet. Ömer Batu da üfleyecek. Oradan üfletelim Ömer Batu'ya. Evet. İpek herkese öpücük gönder. Artık böyle.
Herkese böyle öpücük yap, teşekkür et.
Korona olduğu için uzaktan öpücük gönderiyoruz.
Gel şöyle. Asya ablası tanımıştır belki bunları.
Evet.
<laughs> Çok yakışmış. Çok güzel. Ayağa kalk şöyle bir görsünler.
Evet. Evet. İpek bu sene böyle bir elbise giydi. Cepkeni var. İpek şöyle bir etrafında dön, etrafında dön. Evet, evet, işte böyle. Evet, İpek kamera karşısında bir de pastasını kessin olmazsa. Evet, İpek şimdi kameranın karşısında.
Gel.
Evet, izleyenlerin karşısında İpek şu anda pastasını kesecek. Evet. Evet, izleyenlerin karşısında İpek şu anda pastasını kesecek.
Alkışlayalım, tamam mı?
Evet.
Evet, pasta kes. Alkışlar.
Evet, pasta kesme törenimiz.
Şöyle kalk.
Evet, pasta kesme törenimiz. Evet. Evet. Evet, Barbie kesildi. Ortadan.
Barbie ile kediyi ayırıyoruz birbirinden.
Evet.
Kedi mi köpek mi o?
Barbie'nin kedisi ve köpeği birbirinden ayrıldı.
Evet.
Evet. Pastamızı da kestik. Bakın bu da İpek'in gözlüğü. Pasta üflerken bunu kullanacak.
Çok güzel bir gözlük. Ben de istiyorum bir tane doğum günümde.
Bir taksana öğretmen gibi şöyle.
Oğlum sen demiyorsun değil mi o arada tepemden aşağı?
Evet.
He?
Evet.
Evet, sarma bitti.
Kısır güzel oldu mu acaba İpek? Üstünü de değiştirmişsin zaten. Ha. Sarmayı sen çok aldın İpek. Burada hiçbir şey kalmadı.
Kısır için.
Arda da çok almış.
Ben burada saklanıyorum.
Evet, pastayı kesiyoruz. İlk önce doğum günü çocuğu İpek yesin. İpek neresini istiyorsun? Sen kafasını mı istiyorsun?
Kafasını, Barbie'nin kafası.
Aa, Barbie tam ortadan kesiyor. Hayır. Aa!
Barbie'nin kafası gitti.
Barbie'nin kafası. Barbie'nin gözleri de mavi. Şu kolunu çek İpek.
Mavi mavi masmavi.
Aa, bu sefer tabaklarımız da Elsa'lı olmuş. Elsa yanındaki Anna, öbürü de o İpek'e bir gözü geldi.
Düşmesin.
Evet. Arda'ya da öbür gözünü ver olmazsa.
Hayır, ben köpek istiyorum. Köpek.
Şimdi köpeğin kafasını kesiyor. Evet.
Köpek, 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 köpek.
Köpeğin bir gözü.
Tık dedi kapı, kaynanam geldi. Tık dedi kapı, kaynanam geldi. Halimiz Nedir gelin hanım dedi. Hali nedir gelin hanım dedi. Vah koca ciğeri kediler yedi. Vah koca ciğeri kediler yedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Ah şu kediyi tutu tutu verirsem, bacağını kolunu kırı kırı verirsem. Ah şu kediyi tutu tutu verirsem, bacağını kolunu kırı kırı verirsem. Tık dedi kapı, kaynatam geldi. Tık dedi kapı, kaynatam geldi. Hali nedir gelin hanım dedi. Hali nedir gelin hanım dedi. Vah koca balığı kediler yedi. Vah koca balığı kediler yedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Ah şu kediyi tutu tutu verirsem, bacağını kolunu kırı kırı verirsem. Ah şu kediyi tutu tutu verirsem, bacağını kolunu kırı kırı verirsem.